Merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bugünkü videomuzda Mobizen'de profil resminizin simgesini yapmayı göstereceğim. Kendim de yaptım Ganger Batu'nun simgesini. Gördüğünüz gibi şu anda yanında görüyorsunuzdur. Rekord ettiğim Mobizen'i. Mobizen simgesini kaldırdım. Nasıl yapıyoruz? Mobizen'e bir girelim. Bu arada bunu da Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu da böyle dikey bir program. Yatay yapamıyorum. Şöyle üstteki 3 tane nokta var ya alt alt alta böyle dikey Mobizen yazan yazının yan tarafında, ona tıklıyoruz. Sonra kayıt tercihleri en üstte. Ondan sonra aşağıda iniyoruz. Air Circle'a gidiyoruz. Sizde bu olacaktır. Şu logo olacaktır. Siz profil fotoğraf diyeceksiniz. Sonra artı deyip sonra fotoğraf diyeceksiniz ya da kamera. Ondan sonra buradan istediğinizi seçeceksiniz arkadaşlar. Böyle yani bir tane bir fotoğraf seçeceksiniz. Ben Ganger Bot'un fotoğrafını seçtim. Ya o da neredeyse artık bakalım. Yok galiba bu. Ha. Yok arkadaşlar. İşte öyle. Ön kamera falan var. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Yani buradan ayarlayabiliyorsunuz her şeyini. Çözünürlüğünü, kalitesini, FPS'sini falan hani. Buradan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz ve bu profil resmini de artık ben videolarda kullanacağım hani. İyi oldu bu. Bu arada o yeni introyu koyacağım bu videoda. Yani inşallah koymadıysam üzgünüm arkadaşlar. Ama yani bence koyarım yani. Bir sorun olmazsa koyarım diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar bu videoda çok fazla like gelirse Facecam'li videoda gelecek arkadaşlar. Bugün de bu üçüncü video oldu gene. Her gün her gün 3 video yapmaya çalışıyorum ya da daha da fazla. Belki de bugün daha fazla çekerim. Hiç bilmiyorum yani, çekebilirim. Belli değil arkadaşlar ama çekersem çok güzel olur. O zaman arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve de kanalıma da abone olmayı. Cenk'in de kanalını söylemiştim yani. O da X Sayfası yani yazınca çıkıyor. Gene bilmeyenlere bir söyleyeyim. Küçük X, büyük I, büyük F, küçük A, büyük Z, S değil arkadaşlar, Z, küçük E, eski videoda S demişim. İşte ona da abone olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi Almanca videolar çekiyor. Yani Almanca bilenler ona abone olabilir. Yani Almanya'da yaşayan falan hani. Ben gene de söyleyeyim hani. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve de Cenk'in kanalına arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın lan. Hoşçakalın.